Merhaba sevgili dostlarım. Ben İsmail Darıcı. Bugün sizlere büyü ile ilgili bilgiler vereceğim. Maddi ya da manevi bakımdan kendine çıkar sağlamaya, karşı tarafı zarara uğratmaya çalışan kişilerin yaptığı, tüm dinlerin yasakladığı doğaüstü ve kötü bir yöntemdir. İnsanlığın tarihi kadar eskidir, kim tarafından ilk kez yapılmıştır bilinmemektedir. Semavi dinlerin hepsi büyü yapmak ve yaptırmayı yasaklamıştır. Müslümanlıkta büyük haram kılınmış, yapan ve yaptıran kişiye lanetlenmiştir. Büyü, geçmişten günümüze dek kendini korumuş bir uygulamadır. Yapılan işlemler genelde aynıdır. Hep birbirinin menfaati için başkalarına zarar gelmesini istemesinden ibarettir. Bazı durumlarda kadının ya da kocanın kendine bağlama büyüsü yaptırdığı görülmektedir. Fakat bu da günahtır. Kesinlikle yaklaşılmamalıdır. Yüzlerce kötü istek gibi uygulamaları da vardır. Bunların tamamına, yani kötüye yapılanların tamamına büyü denilmektedir. Peki halk arasında büyü ve kara tılsım olarak bilinen ve bunları yapan kişilere ne denilmektedir? Hoca, medyum, büyücü, kabalist, Artemiyes, sabataycı, klirvoyant, cadı, muskacı, apraziyelci gibi isimlerle adlandırılmaktadır. Ayrıca alakası olmamasına rağmen falcı da zaman zaman kullanılır. Peki kaç çeşit ilim vardır diye soracak olursanız değerli dostlarım, havas, kabala, normal cin toplama ile yapılan ilim, muska, fizyonik ilim, ledunni ilmi, nesih ilmi, remil ilmi, hüddam ilmi, tenekinezi, telepati, hipnoz ile yapılan ilim vardır. Ayrıca renklerle renk dili olarak bilinen bakımda yapılmaktadır. Bunların içerisinde en ünlü olan ikisini açıklayacak olursak, havas ilminin tanımı, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı alemlerin maddi ve manevi boyuttaki özelliklerinden yararlanılarak yaratılanlara çözüm sağlayan bilim dallarının genel ismidir. Havas genellikle bir ifade olup altında birçok alt bilim dalları bulunmaktadır. Fakat günümüzde maalesef tamamıyla para ile bağdaşlaştırılmaktadır. İlim gerçek ilmin dışına çıkmıştır. Çünkü havas ilmi tamamen Allah yoluyla dua, muska, vevk gibi ve çanak yazma gibi birçok kendisine özgün bir ilim olmasına rağmen kendi zevk ve iradesiyle çeşitlendirilmiş, yani içerisine para, cinsel ritüeller, ve bir takım istek ve arzular geliştirilerek insanların önüne sunulmuştur ve kesinlikle yanlıştır. Havas ilmini araştıranların tamamen kurtarma duaları ve tılsımlardan oluştuğunu görmektedir. Oysaki günümüzde bana şu kadar para ver, senin bu işini çözeyim denilmektedir. İnşallah siz böyle insanlarla karşılaşmamışsınızdır. En güçlü ilim olarak bilinen Kabala ya da Kabala öğretisi herhangi bir soyut bir şeyle uğraşmaz. Sadece insanın nasıl yaratıldığını ve daha yüksek varoluş sebebine nasıl faaliyette bulunduğunu anlatan bilim dalıdır. Kabala bilgelerinin manevi dünyada çalışmak gibi birçok uygulamaları vardır. Kabala bilgeliğinin manevi dünyaya çalışmak için bir araç olduğuna inanılır. Dünyamızı keşfetmek için fizik, kimya, biyoloji gibi bilim dallarında kullanılır. Bu bilimler beş duyumuzla algılandığı için fiziksel dünyada çalışır. İçimizde yaşadığımız dünyayı bütünüyle anlamak için duyularımızı, algılarımızı gizli alemde keşfedebilmek için herkesin çakra olarak bildiği yedi enerji sistemine ihtiyaç duyulur. Kabala bilgeliğine göre realite iki güç veya nitelikten oluşur. Alma arzusu ve ihsan etme arzusu. İhsan etme arzusu vermek isteği için bir alma arzusu yaratır. Bu nedenle daha yaygın bir biçimde kullanılan ve zaman içerisinde Yahudilerin çıkar amacına dönüştürülmesi üzerine büyüye taşınmıştır. İnsanoğlunda bulunan yedi enerji noktası tamamen aktif edilip ortaya getirilen muazzam enerjiyi kullanmak üzere apraziyel, bazen de apraziyel olarak bilinen cin türü ya da cinlerin hüddamı uyandırmak, eğer uyanıksa davet etme ritüelleri kullanılarak istediğini elde etme, çok çabuk para ve itibar kazanma gibi bazı özellikler bulunmaktadır. Lakin bu zaman zaman apraziyel davet eden kişiler için bir hayli tehlikeli hale gelmiştir. iki bin yıl önce hahambaşları bakire ve genç kızlar aracılığıyla apraziyelleri kullanmıştır. Günümüzde ise normal kadınlarda ve erkeklerde benzer yöntemler de vardır. Size Kabala'yı kullanıyorum diyen birisi İsrailli değilse bunun sadece yüzde yirmi beşini bilmektedir. İyiliğine kullanırsan bir meleksin, kötülüğüne kullanırsan bir şeytana dönüşürsün. Kabala'nın orijinal metninin giriş cümlesi. En çok kullanılan yöntemlerden birisi cin toplayarak öğrenme ilmi. Büyünün özü, kökü cinlere dayanmaktadır. Bütün mukaddes kitapların önceki sahifelerde dahil olmak üzere Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim ayetlerinin her birinin kelimesinin sekiz hizmetlisi yani hadimi vardır. Her devirde nazil olmuş bulunan mukaddes kitapların orijinalini meydana getiren kelimelerin her birine sekiz hazim yani hizmetli vazife kılınmıştır. Bunların dördü ulvi yani melek cinsinden, dördü sulfi yani cin cinsindendir. Bu kelimeleri Ebced ilmi denilen bir ilmin verdiği hesaplara göre çeşitli rakamlarla tekrarlanması ya da o ayetleri tersinden okunmasıyla cini harekete geçirerek sevk edildiği kişilerin üzerine tesirlerini icra ederler. İşte büyü denilen olay bir kelime veya bir cümlenin sayıdan, bazen de çalışmalarla desteklenerek okunulmasından meydana gelir. Yani kısacası değerli dostlarım, hoca ya da medyum yanına cin çağırmakta ve onun bu işi yapmasını istemektedir. Bu son derece tehlikeli boyutlara da gidebilir. Çünkü yaratılış olarak insan en üstün ırktır. Bildiğimiz üzere cinlerin bazıları kibir ve gaflet içerisindedir. İnsanlardan daha üstün olduklarını ima etmektedir. Sırf bunun için insanların istek ve arzularını yapan cinler bulunmaktadır. Oysaki cinler zulmetten, yani ateşin karanlık tarafından yaratılmışlardır. En ufak çarpmada ölürler, sadece psikolojik algılar ve duygular meydana getirirler. Yaptıkları illüzyon ile de insanları kandırırlar. Günümüzde herkesin korkmasının sebebi çok fazla şehir efsanesinin olmasıdır. Çünkü cinler korkan insanlara daha çabuk tesir ederler. Onun için hocalar korkutmayı tercih ederler. Bir sonraki videoda kendisine büyü yapılmış olduğunu anlamanın belirtileri ve yolları nelerdir onları anlatacağım. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.